Merhaba, Marmara Üniversitesi Kariyer Merkezi'ne hoş geldiniz. Kariyer Merkezi olarak yaşam boyu öğrenme felsefesiyle öğrencilerimizin ve mezunlarımızın kariyer yolculuklarını desteklemek için buradayız. Kariyer Okulu, İş Hayatına Hazırlık Seminerleri. Günümüz iş dünyasının beklentileriyle uyumlu, özel olarak hazırlanan Kariyer Okulu, öğrencilerimizin iş hayatına hazırlanmalarına yardımcı oluyor. Bu program, iş dünyasının gerektirdiği yetkinliklere sahip bireyler yetiştirmeyi, mezunların fark yaratmasını sağlamayı ve öğrencilerin liderlik yeteneklerini geliştirmelerini hedefliyor. Siyaset ve Diplomasi Okulu Kariyer Merkezi'nin bir diğer değerli programı olan Siyaset ve Diplomasi Okulu, ulusal ve uluslararası siyasetin dinamiklerini anlamak ve diplomasi mesleğinin inceliklerini öğrenmek isteyen katılımcılar için özel olarak hazırlanmıştır. Bu program alanında uzman eğitmenler ve akademisyenler eşliğinde katılımcıların bilgi odaklı ve bilinçli bireyler olarak gelişmelerini destekliyor. Cumhurbaşkanlığı Staj Seferberliği, Cumhurbaşkanlığı Staj Seferberliği, üniversite ve meslek yüksekokulu öğrencilerine kamu ve özel sektörde nitelikli staj imkanları sunarak gençlerin iş dünyasıyla erken yaşta tanışmasını ve kariyer gelişimlerini desteklemeyi amaçlayan bir programdır. Bu girişim öğrencilere bilgi, beceri ve deneyim kazandırarak yeteneklerini geliştirmelerine, profesyonel ağ oluşturmalarına ve mezuniyet sonrası istihdam olanaklarını artırmalarına katkı sağlamayı hedefler. MARKAM Kariyer Zirvesi ve Fuarı. Her yıl düzenlenen Kariyer Zirvesi ve Fuarı, öğrencilerimizi Türkiye'nin lider markaları, uzmanları ve rol modelleriyle buluşturuyor. Bu etkinlikler, öğrencilerimizin doğru kariyer adımları atmalarını, iş fırsatları yakalamalarını ve profesyonel ağlarını geliştirmelerini sağlıyor. Kariyer Danışmanlığı, Marmara Üniversitesi Kariyer Merkezi, MARKAM, öğrencilerin ve mezunların kariyer planlarında bireysel destek alabilmeleri için danışmanlık hizmeti sunmaktadır. Kariyer Merkezi web sitesindeki Öğrenciler ve Firmalar sekmesinde yer alan Öğrenci Danışmanlık Talep Formunu dolduran öğrencilere ve mezunlara randevu verilir. Talepleri doğrultusunda yüz yüze veya online görüşmeler sağlanır. Bu süreçte bireylerin kariyer planlarına yönelik rehberlik yapılır. Marmara Üniversitesi Kariyer Merkezi sadece bir rehber değil, aynı zamanda bir pusula. Marmara Üniversitesi ailesinin bir parçası olarak sizlerin başarılarına ortak olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Geleceğinize yön vermek için bizi takip edin.